dokuzuncu alanın üçüncü kısmına hoş geldiniz değerli izleyenler. Scott'la birlikte bu sefer ne yanıtlayacağımızı bilmiyoruz. Az önce iyi takımları konuştuk. beş en iyi oyuncuyu konuştuk ikinci kısımda. Üçüncü kısımda spontane bir giriş yapalım dedik. Ne konuşacağımızı bilmiyoruz. Sen biliyor musun?
Hocamızdan gelecek direktifler.
Hadi bakalım.
Ben bir soru sorayım o zaman size.
Sor hocam.
Hadi bakalım.
altı gündür maçlar devam ediyor. Ee, bir lig aşaması oldu ve süper hafta sonu oldu.
Evet.
Lig aşamasında iyi olup da süper hafta sonunda kötü performans gösteren takım sizce hangisi?
Şahangiller, Galatasaray.
Şahangiller Galatasaray.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Bu bölümün de sonuna...
Bitirdik.
<laughs> Ya, yok.
<laughs>
Beklenti olarak bakarsak Şahangiller.
Şahangiller. Çünkü çok doğru bir yerden Scott can alıcı bir darbe yaptı.
Ne yaptılar lig aşamasında?
Beklenti dedi.
Neden beklentinizi yükselttiler?
Şu yüzden söylüyorum. Karşısındaki Galatasaray ekibi P M N C'den çıkmış bir ekip ve ilk P M P L'ini oynuyor. Ama Şahangiller kadrosundaki oyuncular daha önce P M P L oynadı ve yeni organizasyona girmedi mesela. Gerçi onlarda transferler var da. Hani organizasyon olarak eski.
Evet evet var. Şöyle Jon Snow ve yanındaki bir arkadaşı haricinde, daha doğrusu iki kişi ilk P M P L'lerini oynayacaklar onlarda da.
Tamam.
Ama Şahangiller'in hafta içi oynamış olduğu oyunda beni çok farklı ve beni çok şaşırtan bir durum vardı.
Çok farklıydı ya.
Şimdi normalde biliyorsun Sencer, hazırlık turnuvalarında o Gatka bölgesi, e, çok kez denenir birçok takım tarafından.
Evet.
Hiçbir takıma kritik bir bölgeyi, Nova'nın çok sevdiği, S iki G'nin eski main'i olan bir bölgeyi, etrafı zorlu rakiplerle dolu, Fireflux, S iki G altına Nextria olan bir bölgeyi hiçbir takıma bırakmıyorsun.
Kritik bir bölge.
P M P L başlıyor, hafta içinde Sanhok'ta galibiyet alma konusunda hiçbir problem yaşamıyorsun. Ve hafta sonuna geldiğinde de Sanhok haritaları düşüyor. Alanlar Şahangiller için çok zor değil ama girdiği savaşları direkt yok olan, kaybeden bir Şahangiller. Sadece böyle şey de hatırlıyorum onlarda. bir iki oyuncu oyun sonuna kalıyorlar.
Hı hı.
Ama sıralama puandan çok bir şey çıkartamıyorlar. Çünkü eskisi kadar fazla puan vermiyoruz.
Ya lig aşamasında oyun sonunda bir bakıyorduk Şahangiller dört kişi.
Alan ortası, güzel rotasyon.
Alan ortasındalar. Galibiyet geliyor diyorsun. Harbiden Scott söyleyince daha net fark ediyorum. Süper hafta sonunda alanın sonuna dört kişi kaldıkları oyun neredeyse yok.
Evet.
Çok az. Ciddi şekilde erken savaşlarda eleniyorlar. Kaybediyorlar o savaşları. Bir dirayet gösteremiyorlar. Yani Galatasaray tarafı için ise şunu söyleyeceğim. İlk kez P M P L oynayan bir ekip. Zaten şunu gördük. Lig aşamasında ilk kez P M P L oynayan ekiplerin büyük bir bölümü çuvalladı ve süper hafta sonu adını yazdıramadı. Ama Galatasaray lig aşamasında iyi oynayıp adını yazdırdı süper hafta sonuna. Onlar da süper hafta sonunda bocaladı. Ama ne olursa olsun oradan gelen puanlar Galatasaray'ın belki de büyük finallere gidebilmek adına işine yarayacaktır.
Çok net öyle. Zaten puanlara baktığımızda aslında Sencer hafta içi on iki maç oynadılar. Şu anda on beş maç oynamalarına rağmen ölen takım bile üç beş tırtıklayarak gidiyor. Hani rakibi resmen sakat bırakıp öyle gidiyorlar. Yalnız bırakıp. Bence takımlar bazı şeylerin farkında ama dediğim gibi önceki bölümde de söylemiştim. Bir ciddiyet şart. Ciddiyetten de kastım işte herkes laçka bir şekilde oyun oynuyor değil. O süper hafta sonunun ağırlığı, bin dolarların ağırlığına kendilerini kaptırmaları gerekiyor. Şahangiller tarafında evet bazı problemler yaşanmış olabilir. Biz şu an içeriği bilmiyoruz ama oynanılan oyuna baktığımda beklediğim Şahangiller burada, onlar burada kaldılar. Hafta içi oyunlarını bir e, süzmeleri gerekiyor. Biz neyi doğru yaptık? Şu anda neyi yanlış yapıyoruz? Ee, ikisini karşılaştırdıklarında eminim onlar da kendi hatalarını bulabilirler. Sanhok haritalarını en iyi oynayan takımlardan bir kez daha söylüyorum. Hafta sonunda her gün bir tane olduğu için çok iyi değerlendirmek zorundalar. Eğer diğer haritalara bu çalışma disipliniyle yansıtamıyorlarsa.
Evet, mükemmel bir analiz yine Scott'tan geldi.
Şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Hocam bu başka değerlendirmemizi istediğin bir şey var mı üçüncü kısımda?
Yok, ne haddimize Senceres.
<laughs> Estağfurullah hocam. O zaman üçüncü kısmında sonuna geldik diye düşünüyorum. Scott'cığım ağzına sağlık. Hem Şahangiller tarafını hem Galatasaray tarafını çok iyi değerlendirdin bizlere.
Teşekkür ederim senin de.
Değerli izleyenlerimiz de bu iki ekip hakkında yorumlarını yorumlar kısmına yazabilir. Onlara da Scott'la birlikte bakıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın değerli izleyenler. Kendinize iyi bakın. Dördüncü kısımda görüşmek üzere.